Zehracığım, şu bacanakla bir tanışsak artık yahu. Nerede?
Geliyor enişte, o da gelecek bu akşam.
Gelsin. Merak ettim gerçekten.
Ya, bu arada Semih hayırlı olsun ya. Zehra'nın ofisinde işe başlamışsın.
Öyle oldu. Çok ısrar ettiler. Ben de kesin dönüş yapacaktım zaten. Sağ olsun Ekrem amcam ve Zehra vesile oldu.
Süper olmuş.
Bu ne demek oğlum? Zehra'nın da güveneceği birine ihtiyacı vardı değil mi? Sağ ol.
Amirim afiyet olsun.
Evet.
Abi merak etmeyin, her şey kontrol altında.
Ne işin var lan senin burada?
Aa, misafir gelmiş, azarlıyorsunuz. Bir yer gösterin orada şu çocuğa, otursun.
Gel delikanlı, gel. Gel. Gel.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Ben bu kadından korkuyorum ya. Afiyet olsun. Selin Hanım nasılsınız? Tuz?
Senden tuz isteyen mi oldu?
Karabiber? Sıcaksa üfürebilirim yemeğiniz. Üfüreyim mi?
Gerizekalı.
Ya insan ne zamandır soracağım. Bu hani Zehra'yı mafyanın elinden kurtaran adam Karaçalı mı ne?
Kara Faruk.
Ha! Kara Faruk, tamam. Bir türlü aklıma gelmedi ismi. Ne oldu, yakalayabildiniz mi?
Henüz değil efendim. Ama yakalayacağız en kısa zamanda.
O adamı bulursan buraya getir, ona bir teşekkür borcum var. Torunumu kurtardı ya, ona bir teşekkür etmek istiyorum. Efendim, yemeğimizi yedik, ağzımızın tadı yerine geldi. O zaman küsleri barıştıralım. Gelsin bakalım küsler buraya. Onlar kendilerini biliyorlar. Küsler gelsin dedim. Bir daha söylemeyeceğim.
Siz benim hem torunum hem de kızlarımsınız. Benim 3 tane kızım var. Üçünüzü de çok seviyorum. Sizin de birbirinizi sevmenizi ve saymanızı istiyorum. Aynı çatı altında küslük olmaz. Hadi şimdi öpüşün ve barışın. Hı? Ama evin içinde küslük olmaz. Öpüşün ve barışın dedim. Değil mi? Hı? Bravo! Bu çatı altında kavga ve küslük istemiyorum.